Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kitabımızın içinde sayısal ve sözel mantık diye bir başlığımız var. Orada da açıklamalar yapmak, sizlere yardımcı olmak istedik. Bir anlatım hazırlamaya çalıştık. Kısaca bahsedip örnek sorular çözerek size destek olmaya çalışalım. Bir bakalım nelerden bahsetmişiz. Sayısal ve sözel mantık soruları çözülürken aşağıdaki kurallara uyulabilir, takip edilebilir demişiz. Çok net kurallar da yok aslında ama hani böyle yeteneğimizi geliştirecek, yorumumuzu geliştirecek şeyler yapabilmek adına bu yolları izleyebiliriz. Sorularda verilen bilgiler bir tablo yardımıyla veya grafikler yardımıyla düzenlenebilir. Oluşturulan tabloların tamamını doldurmak gerekmeyebilir. Soruyla ilgili olan kısımlara odaklanılmalıdır. Uzun metinli sorularda çeşitli semboller kullanarak ifadeler matematik diline çevrilebilir. Tabii her bir matematik konusunda olduğu gibi olabildiğince farklı soru görmek de bize bakış açısı ve düşünme yeteneği katacaktır diye düşünüyorum. Bir bakalım nelerden bahsedebiliriz. Örnek olarak neler söyleyebiliriz size. Örneğin şu tarzda bir soru yazılmış. Bunu bir yorumlamaya çalışalım. Ö S Y M'nin seveceği türden denmiş yine. Trabzon, Giresun ve Ordu illerinden toplanan A B C kalite fındıklar K L M çikolatalarına konulmaktadır. Hangisinin hangi şehirden toplandığı ve hangi çikolataya konulduğunu bilmiyoruz. Ne denmiş? Trabzon'dan toplanan fındık A kalite değildir. Giresun'dan toplanan fındık M çikolatasına konulmaktadır. Ordu'dan toplanan fındık C kalitedir denmiş. Buna göre verilen ifadelerin hangisi kesinlikle doğrudur? Bence şöyle bir başlangıç yapabiliriz. Öncelikle Trabzon, Giresun, Ordu'yu temsilen T yazalım. Şuraya G yazalım. Buraya da O'yu yazmış olalım. Elimizde A B C ve K L M var. A B C'yi kendi içinde, K L M'yi de kendi içinde dağıtıp buralarla eşleştirmeye çalışacağız. Verilenlere bakalım. Trabzon'dan toplanan fındık A kalite değildir. O zaman Trabzon'un altına ya B'yi yazacağımızı ya da C'yi yazacağımızı söyleyebiliriz. Bunu unutmayalım. A kalite ya Giresun ya Ordu olacak. Giresun'dan toplanan fındık M çikolatasına konulmaktadır. Hemen Giresun'un altına ben şuraya M yazmak istiyorum arkadaşlar. Ordu'dan toplanan fındık C kalitedir. Ordu'nun altına da kaliteleri şu ortaya yazdığımız için buraya yazmak istiyorum. Buraya şehirlerimizi yazdık. Buraya kaliteleri, buraya da hangi çikolata olduğunu yazmış olduk. Şimdi bakın biz Trabzon'a ya B'yi ya da C kaliteyi verecektik. C kalite Ordu'ya gidince Trabzon'a da kesinlikle B kalitenin kaldığını, e son kalite olarak A olduğu için Giresun'a da A kaliteyi vereceğimizi söyleyebiliriz. Verilen bilgiler ışığında biz bunları yerleştirebildik. Bakın T, G, O, B, A, C ve M'miz var ama K ve L'yi nereye koyacağımızı bilemedik. Bence K L ikilisinden birisi Trabzon'a gidecektir. Bir diğeri de nereye gidecektir arkadaşlar? Ordu'ya gitmiş olacaktır. Burada K ve L'de kesinlik olmadığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. K'yi güzel yapamadım. Onu bir daha yazayım şöyle arkadaşlar. Bunu unutmayalım ama diğerlerini kesin olacak şekilde dağıtımını yaptık.
Ne demiş? Giresun'dan toplanan fındık A kalitedir. Bunun kesin olduğunu söylemiştik. Buna doğru diyelim. Trabzon'dan toplanan fındık K çikolatasına konulmaktadır. Dediğimiz gibi K Trabzon'a da gidebilir, Ordu'ya da gidebilir. Buna emin olamadığımızı söyleyebiliriz. Üçüncüde ise Ordu'dan toplanan fındık L çikolatasına konulmaktadır. Aynı Trabzon'a K gidiyor mu onu bilmediğimiz gibi Ordu'ya da L'nin gittiğini emin olmadığımızı söylemiştik. Belki de L Trabzon'a, K Ordu'ya gidiyordur. Dolayısıyla burada bu eşleştirmeden emin olamadığımızdan bunu da çizeriz. Verilenlerden yalnız birin doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Az önceki önerilerimize baktığımızda burada bir tablo grafik yardımıyla doğru sonuca gittiğimizi söyleyebiliriz. ÖSYM'nin seveceği türden demişiz yine. üç tane arabamız var. Kapıları açılmış şekilde uzunluklar verilmiş. Ne denmiş bize ona bakalım. Bu otomobiller otuz dokuz metre genişliğinde bir otoparka tek sıra halinde yan yana park edildiklerinde hepsinin tüm kapıları tam olarak açılabilmektedir. Buna göre bu otomobiller bu otoparkta aşağıdakilerden hangisindeki gibi park edilebilirler diye sorulmuş. Gelin kapıları açık haldeki uzunlukları bir hesaplayalım yan yana konacakları için. Şimdi buradan bir virgül bir, bir virgül bir daha iki virgül iki yapar. ikiyi de eklersek buradaki bir arabanın uzunluğunun, yani şu genişliğinin diyelim arkadaşlar, ya da kaplayacağı yerin dört virgül iki metre geleceğini söyleyebiliriz. B'ye baktığımızda sıfır virgül dokuz, sıfır virgül dokuz daha bir virgül sekiz yapar. iki virgül iki ile toplarsak bu bize dört metreyi verecektir. C'de ise sıfır virgül sekiz, sıfır virgül sekiz, bir virgül altı yaptı. iki virgül bir ile toplayınca buranın da bize üç virgül yediyi vereceğini söyleyebiliriz. Şimdi bunları yan yana koyacağız. Mesela A şıkkına baktığımızda üç tane A demiş. üç tane A demek üç çarpı dört virgül iki metrelik uzunluk demektir. Artı bunun yanında dört tane B dört çarpı dört metrelik uzunluk demektir. Artı üç tane de C'miz var arkadaşlar. Bu da bize üç çarpı üç virgül yedi metrelik uzunluk verir. Bu toplam uzunluğun bence otuz dokuzla sınırlı kalması lazım ki bunlar verilen şekilde park edebilsinler. Bir bakalım otuz dokuza ulaşıyor muyuz, geçiyor muyuz? üç tane dört virgül iki ne yapar arkadaşlar? on iki virgül altı yapar. dört tane dört on altı yaptı. üç tane üç virgül yedi de on bir virgül bir yapacaktır. Topladığımızda on iki, on altı daha yirmi sekiz, on bir daha otuz dokuz geldi. Küsuratları da ekleyince zaten otuz dokuzu geçtiğimizi görüyoruz. Demek ki bu bize istediğimizi vermedi. Bunu geçebiliriz. Gelin aynı mantıkla B şıkkına bakalım. Bu sefer dört tane A demiş. dört ile dört virgül ikiyi çarparsak on altı virgül sekizin geleceğini söyleyebiliriz. üç tane B'miz var. üç tane B üç kere dörtten on iki gelir. üç tane C'miz de üç kere üç virgül yedi az önce olduğu gibi bize on bir virgül biri verecektir. Arkadaşlar on altı buradan, on iki buradan, yine yirmi sekiz, on bir daha otuz dokuz, daha bakın virgülden sonraki kısımlar eklenince otuz dokuzu aştığımızı görüyoruz. Bunu da eleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi C şıkkına bakalım. iki tane A'mız var bu sefer. iki tane A iki kere dört virgül ikilik genişlikten bize sekiz virgül dörtlük bir genişlik vermiş olacaktır. iki tane B'miz var. iki kere dörtten sekiz metrelik bir genişlik verir.
Kalanlarda altı tane C. altı ile üç virgül yediyi çarpacağız. altı kere üç virgül yedi ne yapar arkadaşlar? altı kere üç on sekiz. altı kere sıfır virgül yedi dört virgül iki. Dolayısıyla yirmi iki virgül ikinin geleceğini söyleyebiliriz. Bir de bunları toplayalım. yirmi iki, sekiz daha otuz, sekiz daha otuz sekiz. Bakın otuz dokuza ulaşmadık. otuz sekizin yanına ne ekleyeceğiz arkadaşlar? sıfır dört ile sıfır iki yani otuz sekiz virgül altıya ulaşmış olacağız. Bakın genişlikler toplamı otuz dokuz metreden kısa kaldığı için, az kaldığı için bu arabaların iki A, iki B, altı da C arabasının buradaki parka park edebileceğini, otoparka park edebileceğini söyleyebiliriz. Bence aradığımız cevabın C şıkkı gelmesi gerekir. ÖSYM'nin seveceği türden sorularımıza devam ediyoruz. Sizlere fikir oluşturması açısından sayısal sözel mantık soruları çözmeye çalışıyoruz. Arda, Bora, Can, Deniz, Emre, Fatih, Galip ve Hasan adlı sekiz arkadaş dörder kişilik iki otel odasında kalacaktır. Bora ile Emre aynı odada kalmak istememektedir. Can ile Fatih aynı odada kalmak istemektedir. Arda Deniz ile aynı odada kalmak istemekte ancak Hasan ile aynı odada kalmak istememektedir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? İki oda var. dört kişilik iki gruba ayıracağız. Burada verilen bilgilere göre düzenlemeye çalışalım. Bir kere Bora ile Emre aynı odada kalmayacak. Yani Bora ile Emre'nin arasında bir çarpı atalım. Can ile Fatih aynı odada kalacak. Öyle istiyorlar ya, ona göre gruplayacağız arkadaşlar. Arda Deniz ile aynı odada kalmak istiyor. Arda'ya ve Deniz yazacağız. Ama Arda Hasan'la aynı odada kalmak istemiyor. Arda çarpı Hasan diyeceğiz. Bence burada elimizde iki durum var. Bunu şuradaki Bora, Emre ve Arda, Hasan belirleyecek. Şimdi Bora ile Emre aynı odada kalmayacağı için diyelim ki Bora'yı bir odaya yazarsak Emre'yi diğer odaya yazmış olacağız. Arda ile Hasan da aynı odada kalmayacağı için eğer Arda'yı Bora'nın yanına yazarsak Hasan'ı da Emre'nin yanına yazmış olacağız. Ya da yine Bora ve Emre'yi ayırdık. Bu sefer Hasan'ı Bora'nın yanına, Arda'yı da Emre'nin yanına yazacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında bir de A ve D yan yana kalmak istiyordu. O zaman şuradaki A'nın yanına da D'yi ekleyelim. Üstteki A'nın yanına da D'yi ekleyelim. Şimdi C ve F de yan yana kalmak istiyor. Bakın burada üst tarafa ekleyemeyiz çünkü o zaman beş kişi olurlar. Belli ki bu C ve F'yi alt tarafa ekleyeceğiz. Aynı mantıkla C ve F'yi buraya ekleyebiliriz. En son G kişisi kalıyor. Yani Galip kalıyor. Galip'i ya buraya yazacağız ya da ikinci durumda buraya yazacağımızı söyleyebiliriz. Elimizdeki iki durumu da yakaladığımızı söylemiş olalım. Mesela A şıkkına bakalım. Can ve Bora aynı odada kalabilir diyor. Can ve Bora'nın şurada ikinci durumda aynı odada kaldığını görüyoruz. Emre ve Deniz aynı odada kalıyor diyor. Emre ve Deniz'e baktığımızda evet burada yine sağlanmış. Bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bora Galip ile aynı odada kalmaktadır. Bora ve Galip'e baktığımız zaman şu üst tarafta onların aynı odada kaldığını görüyoruz. Arda Bora ile aynı odada kalmaktadır.
Arda ve Bora'yı burada aynı odaya koymuşuz. Hasan Galip ile aynı odada kalmaktadır diyor. Alt tarafa baktığımızda Hasan'la Galip aynı odada değil. Üst tarafta da Hasan'la Galip aynı odada değil. Yani bakın burada birinci oda bu dört kişi, ikinci oda bu dört kişiydi. Burada birinci oda bu dört kişi, ikinci oda bu dört kişiydi. E şıkkındaki durum iki durumda da sağlanmadığı için burada kesinlikle yanlış olanın E şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar yine bakın A, B, C, D, E, F, G ve H olmak üzere sekiz kişi verilmiş. iki katlı ve her katında dörder daire olan bir apartmanda bunların oturduğu söylenmiş. Bize verilen beş tane bilgi var. Bunlara bakarak aşağıdakilerden hangileri birinci katta oturmaktadır diye sorulmuş. Şimdi katlarımızı bilmiyoruz. İki ayrı grup elde etmeye çalışalım. Mesela A ile D aynı katta oturmaktadır diyor. Hemen A ve D'yi yan yana yazalım arkadaşlar. Dörder kişilik iki gruba ayırmaya çalışacağız. Bir dörtlü birinci kat, bir dörtlü ikinci kat gelecek. F ile D aynı katta ancak yan yana oturmamaktadır. Biz şunu biliyoruz. F ile D aynı kattaysa bu A D yazdığımız grubun içine F'yi de ekleyebiliriz. Sadece yan yana oturmakta olduklarını biliyoruz. B ile E yan yana oturuyorlar. Yan yana oturuyorlarsa aynı katta olmaları gerekir. E ben B ve E'yi buraya yazarsam burası beş kişi yapar ama olmaz. Her katta dört kişi olacaktı. B ve E'nin diğer katta olduğunu söyleyebiliriz. C ile E aynı katta ancak yan yana oturmuyor. Yan yana oturmasalar bile biz aynı kat arıyoruz şu anda. Burada E'miz zaten vardı. Bunun yanına biz C'yi yazacağımızı söyleyebiliriz. Burada yan yana olmaları yan yana oturdukları manasına gelmesin. Sadece aynı katta oturmaları manasında bunu yazıyoruz. Çünkü yan yana olmalarına dair bir şey sorulmamış soruda. Biz direkt hangi katta hangi kişiler var ona odaklı olduğumuzu söyleyelim arkadaşlar. C ikinci katta ise H birinci kattadır demiş. C'ye baktığımız zaman H ile farklı katta oturduğunu görüyoruz. E o zaman C bu kattaysa H'nin diğer katta olması gerekir. Bakın yukarıyı şu anda dörtledik. Alt tarafta da üç kişi var. Eksik olan kim var? A, B, C'de G'mizin olduğunu görüyoruz. G'yi de buraya ekleyeceğimizi söyleyebiliriz. C ikinci kattaymış. Demek ki burası ikinci kat oluyor. H birinci kattaysa buranın da birinci kat olduğunu söyleyebiliriz. Bize birinci kattakiler sorulmuş. A'nın, D'nin, F'nin ve H'nin birinci katta olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. ÖSYM'nin seveceği türden denmiş. Bu sorumuzu da yorumlamaya çalışalım. Arkadaşlar bilgisayardaki mayın tarlası adlı bir oyunun kuralları aşağıdaki örnekte gösterildiği gibidir. Karelerin içindeki sayılar bu karelerle ortak köşesi olan kaç karenin içinde mayın olduğunu göstermektedir. Ortak köşe demiş arkadaşlar. Örneğin bakın şurada iki yazıyor. ikinin burada bir ortak kenarı var. Sonuçta ortak köşesi de var. Bir de şurada ortak köşesi var. iki yazdığı için bunun temas ettiği iki tane mayın var. Buradaki iki için de aynı şey geçerli. Bakın bir kenardan bir de köşeden temas yakalıyor. Kenar olunca köşeleri de yakalamış oluyoruz. üçe bakın bir tane kenardan iki de köşeden yakalamış. bire bakın sadece bununla temas ediyor. Bu şekilde yapmaya çalışacağız. Buna göre yandaki mayın tarlası oyununda toplam kaç tane mayın kullanılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada hareket noktamız şuradaki üç olabilir. üçler daha belirleyici, daha çok mayına temas ettiği için. Bence şu üçümüze odaklanalım. Bunun zaten temas ettiği şu rakamlı olan kareler dışında bir, iki, üç tane kare var. Köşeleri ya da kenarı ortak oldu. O zaman bunların üçünde de mayın olması lazım. Şu mayınları maviyle göstereyim. Ben şuraya şu mavileri bir yazmış olayım arkadaşlar. Şimdi buradaki üçe baktığımızda şuradaki üç de bir yukarıdan bir aşağıdan bir de çaprazdan üç taneyi yine yakalamış oldu. Buradaki bir de şuradaki bir taneyi yakalamış oldu. Bence burayı yerleştirdik. Şu ikiye bakarsak ikide bir üstünden bir de şuradaki çaprazından ikiyi yakalamış oldu. Onun etrafına da başka yazmayacağız. Şunlara bakalım. Bence şuradaki iki de belirleyici. Bunun temas ettiği kenar ya da köşe olarak sadece iki tane yer var. Birisi bakın burası, biri de burası. Bunları da yerleştirdik. Şimdi buradaki ikiyi de yapmış olduk. Bir buradan olacak, bir de buradan olacak. Bunu da yakaladık. Şimdi yukarıya bakalım. Şuradaki birin temas ettiği şu köşe var. Onu da yaptık. Sanırım bir tek şuradaki ikimiz kaldı. Buradaki ikinin temas ettiği bir burası var. Onu zaten yaptık biz. Bir de bunun dışında bir nokta daha belirleyeceğiz. Ama öyle bir nokta belirleyeceğiz ki başka bir şey ona temas etmemiş olsun. Şimdi şu yukarıya koyamayız. bir ile temas eder. Buraya koysak bir ile, buraya koysak şuradaki üç ile, buraya koyarsak yine üç ile olur. Burada zaten var. Demek ki bizim buraya yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. E bunu yerleştirdiğimizde de bakın yukarıda bir, çaprazda iki, solda olmak üzere bu üçü de elde etmiş olduk. Yani sağ tarafı zaten tamamlamıştık. Sol taraftakileri de şu anda dağıttık. Başka mayın kalmadı arkadaşlar. Kaç tane mayın kullanılmıştır diyor. Yaptığımız mayınları da kırmızıyla sayalım. Şuradaki bir oldu. Şuradaki iki, şuradaki üç, buradaki dört, buradaki beş, buradaki de altı. altı tane mayınla bizden istenen düzeni yakaladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ÖSYM'nin seveceği türden sorularımıza devam ediyoruz. Yorumlamaya çalışalım sorumuzu. Yukarıdaki şekilde bazı kenarları kırmızı ve maviye boyanmış, diğer kenarları siyah çizgilerle gösterilmiş altı tane üçgen vardır. Bu üçgenlerin siyah kenarları sarı, kırmızı ve mavi renkli boya kalemleriyle boyanacaktır. Her bir üçgenin üç kenarı da farklı renk olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen kenar hangi renk olabilir? Farklı farklı renk seçenekleri de gelebilir mi? Bunu yakalamaya çalışacağız. Burada nasıl başlayabiliriz ona bakalım. Şimdi kullanacağımız renkler sarı, kırmızı, mavi. En soldaki üçgenimizden başlayalım. Zaten bir kırmızımız var. Sarı ve maviyi şu iki kenara yerleştireceğiz arkadaşlar. Hangi iki kenar? Şununla şu. Ama şimdi burada maviyi buraya koyamayız. Çünkü burada mavi var zaten. Aynı üçgende iki tane mavi olmaz. Belli ki maviyi buraya yerleştireceğiz. M yazalım. Burası kırmızıydı. Buranın ne olması gerekecek? Sarı. E şimdi şu üçgene bakın. Burada sarı var. Burada mavimiz var. Diğer kenara otomatikman neyin kaldığını söyleyebiliriz? Kırmızının kaldığını söyleyebiliriz. Benzer mantıkla bu taraftan ilerlersek bizim şu mavi dışında bu üçgene sarı ve kırmızıyı yerleştirmemiz lazım. Ama şu üçgende kırmızımız olduğu için kırmızıyı buraya koyamayız. Bizim buraya neyi koymamız gerekir? Sarı. Çünkü her üçgenin her bir kenarında her bir renkten bulunacak. Sarı mavi buraya kırmızı gelmiş oldu. E sarı burası kırmızı, burası ne geldi? Mavi geldi arkadaşlar. Ortaya kadar gelmiş olduk. Bundan sonra ne yapabiliriz ona bakalım. Elimizde şimdi kırmızı var. Burada da mavi yerleştirdik. Şu üçgene bakarsak bizim buraya sarı ve kırmızıyı yazmamız gerekiyor. E ben buraya kırmızı yazamam çünkü kırmızı sol tarafında var. Demek ki benim sarıyı buraya, kırmızıyı da buraya yazmam gerekiyor. Olabilecek bütün durumlar tek seçenek üzerinden ilerledi ve son durumda bu üçgenimize gelmiş olduk. O üçgende de kırmızı burada, sarı buradaysa buraya sadece mavi yazabileceğimizi söyleyebiliriz. Arkadaşlar cevabımızın bu soru işaretine yalnızca mavi gelir olması gerekir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar bu sorumuzu da yorumlamaya çalışalım. Yukarıdaki karelerin içine sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılar her satırdaki sayıların toplamı tek sayı olacak şekilde yazılacaktır. Buna göre tüm karelerin içine yazılacak sayıların toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sorulmuş. Aslında sıfır hariç doğal sayılar yazacağız. Elimizden gelen en küçükleri yerleştirmek ama her biri farklı olacak. İlk aklımıza gelen birden dokuza kadar olan dokuz tane sayımız var. Her bir satırda toplam tek sayı olacaksa tek sayı, tek sayı, tek sayı, bu üçünün toplamı ne gelecektir? Tek sayı gelmiş olacaktır. Peki birden dokuza kadar olanları kullanabilir miyiz? E bir düşünelim. Hepsini toplarsam tek sayı gelmesini istiyorum. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü ikiden dokuz çarpı on bölü iki yani kırk beş. E bakın kırk beş bir tek sayı. Sanki bunu yerleştirebilirim gibi geliyor bana arkadaşlar. Hatta burada on beş, on beş, on beş bile dağıtabiliriz. Bunun üzerinden gidebiliriz diye düşünüyorum. Bir yakalamaya çalışalım. Elimizde hangi sayılar var şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz var. Şimdi dikkat ederseniz tek sayı elde etmek için ya bir satıra üç tane tek sayı yazmam lazım. Ya da üç tane tek sayının yerine iki çift bir tek de yazabilirim. Nasıl yapalım? Bence şöyle yapalım. Mesela iki ve dördü alalım. iki, dört. Bunun yanına bir tane tek koyalım. Mesela bir. Daha sonra iki tane çiftimizi kullandık ya. iki tane daha çiftimiz kaldı. altı ve sekizi alalım. Bunların yanına kaçı koyalım? üçü. Bakın şu anda hep toplam tek yapıyor. Zaten çiftleri kullandık. Teklerden de ikisini kullandık. Geriye beş, yedi, dokuz kaldı. Bunları da bir satıra yazarsak onların toplamı da tek gelecektir. iki, dört, bir, altı, sekiz, üç, beş, yedi, dokuz bütün satırları bize tek sayı toplamı olarak verecektir. E, aradığımıza ulaştık. En küçük sayıları kullandık. Toplamında kırk beş ettiğini biliyoruz. Bütün karelerdeki sayıların toplamı bence doğru cevap C şıkkı kırk beştir diyebiliriz arkadaşlar. ÖSYM'nin seveceği türden diye yine bir sorumuz var. Bunu da yorumlamaya çalışalım. Derya öğretmenin öğrencileriyle oynadığı sayı oyununa göre şekildeki her bir üçgenin içine birden altıya kadar olan doğal sayılardan biri yazılacak ve her kırmızı noktanın çevresindeki altı üçgenin içinde farklı birer sayı olacaktır. Bu şekil istenilen biçimde doldurulduğunda boş üçgenlerin içine yazılan sayıların toplamı kaç olur diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi burada şu kırmızı noktanın etrafında zaten altı tane üçgen var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. E birden altıya kadar olanları yazacaksak hepsini yazmak zorundayız. Hareket noktamız ne olabilir? Bakın mesela şuradaki önemli bence. Onu ben şöyle maviyle, şuradaki kırmızı noktamız önemli maviyle içine aldığımda. Orada çünkü onun etrafında dört, iki, bir, beş var. üç ve altıyı yazmamız gerekiyor. E bakın şimdi ben buraya üçü yazsam şu iki tane üç aynı kırmızı noktanın etrafına gelir. Oysa ki kırmızı noktanın etrafında farklı sayılar olacaktı. Bence oraya üçü yazmayacağım. altıyı yazacağım ki diğer durumu yakalayabileyim. Yani ben buraya ne yazacağım şimdi? altı yazacağım. üçü şuraya koymuş olacağım. altıyı buraya yazınca bu bize başka bilgi verdi mi? Bir bakalım. Şimdi ortadaki kırmızı noktamızın etrafındaki altı kare de önemli. Buna bakabiliriz. Şuradakine bakabiliriz. Burada ikimiz var, birimiz, üçümüz, dördümüz, beş ve altıyı kullanacağımızı söyleyebiliriz. Yine altıyı bakın buraya yazamam. Bu sefer iki tane altı aynı kırmızı noktanın etrafında gelmiş olur. Dolayısıyla bu altıyı sileyim. Ben buraya beşi yazayım. Şu üst tarafa da neyi yerleştirmiş olayım? altıyı yerleştirmiş olayım arkadaşlar. Buraya geldiğimizde şuraya bakarsak şuradaki kırmızı noktanın etrafına üç, beş, altı, bir var. Buraya iki ve dördü yazacağız. Şimdi ikiyi şuraya yazarsak arkadaşlar şu kırmızı noktanın etrafına iki tane iki gelmiş olur. Gelin oradaki ikimizi silelim. Biz oraya neyi yazalım yani o zaman? dördü yazalım. İkimiz de bu tarafa gelmiş olsun. Aynı mantıkla yerleştirmeye devam edersek arkadaşlar altı, bir, beş, dört var. iki ve üçü yazacağız. Ortadaki kırmızı noktamızın etrafına. ikiyi yazarsak şuradaki iki tane iki yan yana gelir. Onun için biz buraya üç, buraya ne yazacağız? iki. Şimdi şuradaki kırmızı noktanın etrafına bakarsak beş, üç, dört, bir, iki var. Buraya ne kaldı? altı kalmış oldu. Şuraya geldiğimizde şunun etrafına bakıyoruz. iki, üç, beş, dört var. bir ve altıyı altı ve bir diye yerleştirmemiz gerekir. Buraya da en son üçün kaldığını görüyoruz. Bunun etrafına da bir, iki, üç, dört, beş, altı geleceği için. Şimdi boş üçgenlerin içine yazılan sayıları toplayacağız. En üstte baktığımızda şuraya bir üç yazdık, bir de altı yazdık. Şu sıraya baktığımızda altımız var, beşimiz var, üçümüz var. Şuraya baktığımızda altı, iki, üç, dört, iki var. altı, iki, üç, dört, iki. Şuraya bakarsak en alta da bir ve altı var. Bunların hepsini dikkatlice bir toplayalım. üç, altı daha dokuz, altı daha on beş, yirmi, yirmi üç, altı daha yirmi dokuz, otuz bir, otuz dört, dört daha otuz sekiz, iki daha kırk, kırk altı, bir daha bize kırk yediyi verecektir. Aradığımız cevabın C şıkkı kırk yedi gelmesi gerekir. Umarım mantığımız açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar yine güzel farklı bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Bakalım sorumuzda ne demiş? Melike birden beşe kadar numaralandırılmış ve üst üste konulmuş yandaki küplerin yerlerini değiştirerek sıralamayı tersine çevirecektir. Her seferinde en üstteki iki küp hariç diğer küplerden bir tanesini alıp en üste koyacaktır. Buna göre Melike en az kaç seferde bu sıralamayı tersine çevirebilir?
Yani tersine çevirmek ne demek? bir, iki, üç, dört, beş yerine beş, dört, üç, iki, bir yapmaya çalışacağız. Burada ilk ikisiyle oynamayacakmışız. Alttaki üç tane üzerinden gideceğiz. Yani hamlelerimizin ilk hamlemizi üç, dört veya beş üzerinden yapacağımızı söyleyebiliriz. Burada belki en son beş en üste çıkacağı için beşi altta sabit bırakabiliriz. Diğerlerini halledip en sonunda da beşi yukarıya koyabiliriz. Belki bu bir yol olabilir. Başlayalım. İsterseniz öncelikle üçü bir yukarı alalım. Dediğim gibi hani beşi bir bekletelim. En son yukarı koyarız çünkü onu. üç veya dörtten hareket edelim. Bir üçü yukarı alalım. İlk hamlemiz şöyle olsun. üçü çıkartıp yukarı aldık. bir ve ikiye zaten dokunamıyoruz. üç en üstte. Burada bir var. Burada iki var. Burada dört var. Burada da beşimiz var. Şimdi son durumda dört üçün üstünde kalacağı için isterseniz bir de burada dördü üçün üstüne getirelim. Yani bundan sonraki hamlemizde dört gelsin. üç alta indi. bir burada, iki burada. En alttaki de kaç gelmiş oldu arkadaşlar? beş gelmiş oldu. Şimdi biz bunu bence güzel yakaladık. Burada şunu yapabiliriz. Son durumda bir en altta kalacağı için sıradaki hamlemiz bu sefer de dört ile üç ile oynayamıyoruz. biri tekrar yukarı almak olabilir. biri aldıktan sonra bir, dört, üç, iki ve kaç gelmiş olur arkadaşlar? beş gelmiş olur. ikiyi de yukarı alırsak dediğim gibi son durumda bir, ikinin altında kalacağı, iki, birin bir üstünde olacağı için bence doğru yolda gitmiş oluruz. Bu da bize iki, bir, dört, üç ve kaçı verecektir? beşi verecektir. Aslında bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bence bayağı ilerledik. Artık neyi yukarı alabiliriz? Bence üçü yukarı alabiliriz. Çünkü üçü yukarı aldığımız zaman şöyle bir durum oluşur. üç buraya gelir. iki burada, bir burada, dört burada, beş burada. Bakın sırayı oluşturmaya başladık. Sırada üçü koyduk. E, üçün üstüne ne gelmeli? Tabii ki dört gelmeli. dördü çektik. dört, üç, iki, bir, beş oldu. Son olarak beşi en üstte aldığımızda arkadaşlar zaten beş, dört, üç, iki, bir. Yani şuradaki istediğimiz ters sıralamayı elde etmiş oluruz. Bence bu yoldan gitmek bize en az sayıda hamleyle bu tersine çevirmeyi verecektir. Sayalım kaç hamleyle yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi seferde bunu tersine çevirebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sayısal ve sözel mantık sorularından son sorumuza geldik. Bunu da sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Bu da güzel bir soru. Şekildeki tavada aynı anda yalnız iki tost ekmeği kızartılabilirken bir tost ekmeğinin bir yüzü otuz saniyede kızartılabilmektedir. Buna göre on beş tost ekmeği istenildiği kadar yer değiştirilme şartıyla en az kaç dakikada kızartılabilir? Şimdi ilk aklıma gelen şu. Diyelim ki bizim bir tost ekmeğimiz olsun. Bunun bir yüzüne T bir diyelim, bir yüzüne T iki diyelim. Bir tane tost ekmeğimizden bir tanesi. Şimdi biz bir tanesini koysak otuz saniyede bir yüzü kızaracak. Sonuçta bir otuz saniyede diğer yüzü için geçmeli. Kaç dakika geçiyor? bir dakika. Bir tost ekmeğimizde K olsun adı. K bir ve K iki diyelim. Bir yüzü K bir, bir yüzü K iki. İkisini aynı anda koysak T bir ve K biri otuz saniyede kızartsak, T iki ve K ikiyi de otuz saniyede kızartsak toplamda bir dakika geçtiğinde iki tane tost ekmeğini kızartmış oluruz.
O zaman biz bir dakikada iki tost ekmeğini kızartabiliyoruz. Aynı tavanın içinde biz on beş tost ekmeği arıyoruz. Önce bir on dörde gelelim. bir dakikada iki tost ekmeği ise bunu yedi ile çarparsak yedi dakikada yedi kere ikiden on dört tost ekmeğinin kızaracağını söyleyebiliriz arkadaşlar. E böyle yaptık ama biz on beş tost ekmeği arıyoruz. Geriye bir tost ekmeği daha kaldı. Artık on beşinci tek başına. Onun otuz saniye bir yüzü, otuz saniye diğer yüzü bir dakika daha yaptı. yedi dakikaya bir dakika eklersek sekiz dakika gibi gözüküyor. Ama bakın burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Elimizde üç tane tost ekmeği olsun. üç tane üzerinden gidince nasıl faydalandığımızı göstermeye, anlatmaya çalışayım. Birinin bir yüzü T bir, diğer yüzü T iki olsun. Birininki K bir, K iki, diğeri de M bir, M iki olsun arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapacağım bakın. otuz saniye yazacağım. otuz saniye yazacağım. otuz saniye yazacağım. Ne yapacağız şimdi? Örneğin ben buraya T bir ile K biri kızartmış olayım. otuz saniye geçti. Daha sonra ben bunu ters çevirdim. T iki dedim. Ama yanına K biri de K ikiyi koymadım da hemen M biri koydum. Yani üçüncü tost ekmeğimin bir yüzünü kızartmış oldum. Dikkat ediyorsanız şu anda T bir, T iki tostumu hallettim iki tarafında. K bir ve M birin ise birer tarafları kızardı. Çünkü K biri aldım. Onun yerine M biri koydum. E şimdi K bir ve M bir hallolduysa K iki ve M ikiyi de, yani K tostlarımın ve M tostumun diğer yüzlerini de üçüncü otuz saniyede ne yapabilirim arkadaşlar? Isıtabilirim. Bakın T bir, T iki, K bir, K iki, M bir, M iki. otuz saniye, otuz saniye, otuz saniye, yani bir buçuk dakikada kaç tane tost ekmeği kızartmış oldum? üç tane tost ekmeği kızartmış oldum. Az önce de bir dakikada iki tosttu. Şimdi bir buçuk dakikada üçe çıktı bakın. Aslında orantı aynı gibi ama bu son durumda bizi kurtaracak. Çünkü son durumda tek tost ekmeğiyle biraz vakit kaybetmiştik. Şimdi onu ekarte etmiş olacağız. Bakın arkadaşlar bir buçuk dakikada üç tost ekmeği, benim on beş tost ekmeğine ihtiyacım var. Bunu on beş tost ekmeği yapmak için beş ile çarparım. Bunu da beş ile çarpınca beş kere bir buçuktan yedi buçuk dakikada on beş tost ekmeğini kızartmış olurum. Her seferinde iki tost ekmeği kullanırım. Yani hani en son tek tost ekmeğine düşünce aslında kayıp yaşamıştım. Burada o kaybı yaşamayarak süremi kaça düşürmüş olurum? yedi buçuğa düşürmüş olurum. Yani buradaki minimum sürenin yedi buçuk dakika gelmesi gerekir. Umarım mantığımız açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar sayısal ve sözel mantık sorularımızın sonuna geldik. Tabi bunlardaki yöntemleri anlatmaya çalıştık. Hani biraz burada kafa yoracağız, muhakeme etmeye çalışacağız. Tablo oluşturabiliriz, grafik oluşturabiliriz. Biraz farklı düşünebiliriz dedik. Aklımızda bulunsun, bunların soru çözmemize fayda katan sorular olduğunu düşünüyorum. Bizleri geliştiren sorular olduğunu düşünüyorum. Kitabımızdaki soruları da çözmeye çalışarak bakış açınızı geliştirebileceğinize inanıyorum. Umarım bunlar da çözümlerinize destek olacaktır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler.